Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün özellikle yükselenim yengeç benim Hüseyin hocam diyen kardeşlerim iyi dinlesinler. Yani burcum koç, boğa, ikizler, balık, oğlak, akrep, yay ama yükselenim yengeç diyorsanız beni iyi dinleyin. Çok önemli bilgiler vereceğim. Yükselen burcumuz bize neler söyler? Özellikleri nelerdir? Hayatımızı böyle akıp giderken bir serüven, bize bazen aslında böyle ipuçları verir. Dikkat edersen, dikkatli bir şekilde anlayabilirsen, kavrayabilirsen. Hani diyor ya, çaktın köfteyi. Köfteyi çakabilirsek çok işimize yarayacak püf noktaları var. Geçmişten günümüze kadar gelmiş, yaşanmış. Burçlar, yıldızlar, ayın gelişi, gidişi, durumları değil mi? Hep bir sistem. Peki arkadaşlar, yükseleni yengeç olan kardeşlerim, özelliklerinizi anlatacağım. Dikkat etmeniz gerekenleri anlatacağım. Çok özel Kur'an'dan bir korunma duası var. Yengeç burçları için özellikle tavsiye ediyorum. Yükseleni yengeç olan kardeşlerimize. Artı yükseleni yengeç olan kardeşlerimiz Cenab-ı Allah'ın esmalarından hangi isimleri, mübarek isimleri okurlarsa kendileri için çok faydalı olur. Bu sorunun cevabı da İnşallah bu sohbetimizde, bu dersimizde sizleri bekliyor olacak. Artı bir de müjdem var kardeşlerimize. Yükseleni <clears throat> yengeç olan kardeşlerimiz çok konuşurlar. Konuşmayı çok severler. Evet. Muhabbet, hasbihal. Çalışkan insanlardır. Ha, çok konuşur ama boş konuşmaz. Sohbet, muhabbet, bilgi akışı çok verir yani. Çalışkan ve zarif insanlardır. Çok hazır cevaplardır. Yani bir hayatınızda yükseleni yengeç olan biri varsa dikkat edin, ona cevap yetiştiremezsin, laf yetiştiremezsin. Ya da laf yetiştiremediğin biri varsa sor ona burcu ne, yükselenin ne. Yüksek ihtimal burcu başka bir şey olsa bile yükseleninin yengeç burcu olduğunu göreceksiniz. Sevgili dostlar, yükseleni yengeç olan kardeşlerimiz hem cinsleri tarafından da sevilir ama daha çok karşı cins tarafından çok hürmet görürler. Mesela yükseleni yengeç olan bir kadın hem cinsleri tarafından pek sevilmez. Anladınız mı? Çok böyle yaşantıları, giyim kuşamları, salına salına yürümeleri falan onları biraz yani başlarına iş açabilir. Anladın mı? Sürekli birileri tartışmak zorunda kalabilir bu sebeplerden dolayı.
Küçük yaşlarında yükseleni ikizler olan, yengeç olan kardeşlerimiz böyle bir suda boğulma, suya düşme, havuz gibi, deniz gibi, ırmak gibi yerlerde böyle bir ölüm tehlikesi, bir boğulma tehlikesi atlatma durumları çok fazla var. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu yengeç burcuna özellikle söylüyorum. Karanlıkta ve tek başına bulunmamaya dikkat edin. Özellikle görünmeyen varlıkların musallatı, bunu başka burçlar için de birkaç defa söylemiştim. Özellikle yengeç için bunu üzerine basa basa söylemem lazım yani. Unutmayın. Endamlı insanlardır bu yengeç burçları. Alımlı insanlardır. Ondan sonra çehreleri çok zariftir. Anladın mı? Bağ bahçeyi çok severler. Zevk-ü sefayı çok severler. Piknik tarzı şeyleri çok severler. Gezip tozmayı çok severler. Yükseleni yengeç olan kardeşlerimin çocuklarının çoğu kız olur. Kız olur. Anladınız mı? Ve değerli kardeşler, kendilerine iyi gelecek renkler mor, yine mavi tonları, açık yeşil, yeşilin açık tonları, ondan sonra sarının böyle limon sarısı gibi tonları yengeç burcunun mizacıyla çok güzel uyum ve ahenk içindedir kardeşler. Ondan sonra bir de etrafında sarı tenli bir insan varsa, özellikle bayanlar, kadın cinsinden yani erkek değil de sarışın bir bayan varsa, yükseleni yengeç olanlar, bak dikkat edin. Eve, ocağa, mevkine, işine, gücüne zarar verir. Zarar verir. Allah korusun. Dikkat edin hocam. Yani herkesi kendin gibi zannediyorsun. Herkese iyiliğim dokunsun filan diye düşünüyorsun. Ama finalde üzülen sen oluyorsun. Finalde kırılan sen oluyorsun. Finalde kaybeden sen oluyorsun. Anladın mı? Yani niye böyle oldu falan diye böyle düşünüp duruyorsun ondan sonra da. Allah korusun. Allah'ım iyi insanlarla karşılaştırsın kardeşler. Yükseleni yengeç olan kardeşlerimiz de böyle söz veya nişan durumlarında bazen nişan atma durumu olabilir. Zor beğenirler. Ondan sonra evliliklerinde de bazen ikinci evlilik çok görürüz. Yükseleni yengeç olan kardeşlerimizde özellikle bunu söyleyebilirim. Kendileri çok güvenilir insanlardır. Asla kimsenin malına ihanet etmezler. Oyun eğlenceyi çok severler. Gezme tozmayı çok severler. İyilik yapmayı çok severler ama nedense iyilik yaptıklarının çoğundan kötülük görürler ya. Allah korusun. Allah korusun. Şöyle dua edelim yani, Ya Rabbi sen iyi insanlarla karşılaştır. Amin. Değil mi? Can kardeşlerim, sevgili dostlarım, Size şimdi bu yükseleni yengeç olan kardeşlerimizin esmalarını vereceğim birazdan. Okuyacağı dualar var, onları söyleyeceğim birazdan. Bir de arkadaşlar bu yengeç burcu özellikle anne babalarıyla olan ilişkileri çok güzeldir. Anne babalarına çok hürmetkar olurlar. Anne babaları da bayılır yani bu burcu yengeç, yükseleni yengeç olan kişiler, evlatlar. Dikkat edin, anne babaları tarafından çok sevilirler. Bunlar da kendi anne babasını çok sever. Onların sözünden asla çıkmaz. Gastrit, mide ağrısı, safra hastalıkları falan bunlara karşı meyillidirler. Onu da söylemiş olalım kardeşlerimize. Şimdi bu yengeç burcunun esma ve dualarını söyleyeceğim ama öncesinde şöyle bir kardeşler, yengeç burcunun ta Süleyman Aleyhisselam'dan günümüze kadar ulaşmış bir duası var. Bu dua el yazması eserlerde geçiyor kardeşler. Oradan aldım. Kardeşlerimize, dostlarımıza ulaştırıyorum. Türkiye'de, dünyada bir ilk bu kardeşlerim. Kim alırsa, kim üzerinde taşırsa çok büyük faydalarını görür. Maddi, manevi, ruhi, bedeni bütün sıkıntılardan Allah'ın izniyle kurtulursunuz. Kırmızı akik taşına yazdırdım. Akik taşıyla alakalı peygamberimizin müjdesi var. Yani şöyle söyleyeyim size. Hakkında hadisi şerif olan doğal taşlar içinde tek akik taşı vardır. Üzerindeki dua çok kıymetli. Özellikle bunu söylemiş olayım size. Ben bu dua kolyesi üzerimde olmadan dışarıya adımımı bile atmam. Size de bunu tavsiye ederim. Bakın bir yılı aşkın zamandır buna emek ettik biz. Arkadaşlarımla beraber onlarca hocamızın fikrini aldık, istişare ettik. Elhamdülillah. Ve bu hazırladık bunu. Tanıtımı özel böyle uygun herkes alabilsin diye bir de gönderiyoruz. Buyurun inşallah ekrandaki WhatsApp numarasından yazın hocam bizlere. Bak yıldızım düşük diyen bir sürü insan vardı. Hep yazıyorlar. Baksana kaç tane not kağıtları var önümde. Bunlar hep sizden gelen mesajlar. Arkadaşlarım hazırlamış bunları. Not kağıtlarına yazmışlar. <laughs> Görüyor musun? Hep sizin mesajlarınız bunlar. Bak birisi diyor ki mesela çok sihir, nazar, büyü gibi işlerle uğraşan insanlar var etrafımızda. Bu enerjilerden korunmak için bir yol ararken burcumun duası ile buluştum vesilenizle. Allah sizden razı olsun. Tamamen kurtulduğumu ve rahatladığımı hissediyorum. İçim bunalıyor, daralıyorum, endişe, evham, vesvese falan diyenler. Bak muazzam bir destek hocam size. Muazzam bir güzellik bunlar. Mutlaka buluşmamız lazım. Benden size kardeş tavsiyesi yani söyleyeyim. Kısmetim bağlı diyenler, şansım yok diyenler. Ondan sonra Bütün bereket kapılarınızın açılmasını isteyenler bu dua kolyesini üzerinizde taşıyın hocam. Benden sizlere kardeş tavsiyesi. Bak, ekranda gördüğün WhatsApp numarasından hızlı bir şekilde bize yazabilirsiniz. Alan, istifade eden çok fazla kardeşimiz var. Elhamdülillah her birisine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ve yükseleni yengeç olan kardeşlerimiz, dua kolyemizi taktık. Kur'an-ı Azimüşşan'da bir ayet var. Bir peygamber duası arkadaşlar. Lut aleyhisselamın duası. Rabbi neccini ve ehli mimma ya'melun. Bir daha söylüyorum. Rabbi neccini ve ehli mimma ya'melun. Bu kadar. 99 defa bunu okuyacaksınız. Anladınız mı? Rabbi neccini ve ehli mimma ya'melun. Sadakallahu lazim. Ve yükseleni yengeç olan kardeşlerim, okuyacağınız esma Rabbimizin Ya Cami' esması. Ya Cami'u ya Allah, Ya Cami'u ya Allah, Ya Cami'u ya Allah. Bu esma istediğini istediği zaman istediği yerde toplayan anlamına gelir değerli kardeşlerim. Dağılmış olayları bir araya toplamak için ilhamınızı, düşüncelerinizi, enerjinizi, olayları bir araya toplamak için bu esma muazzam bir kalkandır, bir anahtardır yani, öyle söyleyeyim sana. Malikel Mülk Celle Celaluhu 212 defa yükseleni yengeç olan kardeşlerimin okuyabileceği bir güzel duadır arkadaşlar. Bu esma yani bizi derin anlamlarıyla ulaştıracağı farklı açılımların yanında dünya yüzeyinde deneyimlemeye geldiğimiz tüm maddi oluşları, maddi işleri kazandıracak ve artıracak kudrettedir. Bir de Rabbimizin yine esmalarından Ya Rafi'u Ya Allah, Ya Rafi'u Ya Allah 351 defa arkadaşlar hayatınızda amaçlarınızı ve oluşlarınızı artan bir değerle buluşturmak, daha iyi yerlerde var olmak için bu esmayı okuyun can kardeşlerim. Tamam mı? Bu esmalar hayatınızda olsun. Allah yar yardımcınız olsun. Kardeşlerim kendinize iyi bakın. İnşallah yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.